iki bin dokuz iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında e, yaklaşık o günkü sayıyla iki yüz seksen altı tane derneğin bir araya gelmesiyle Süleymanpaşa Kent Konseyi'nde seçimimizi arz ettik sizlerin desteğiyle. Pandemi döneminin, e, tüm dünyayı tabii ki esir alan pandemi döneminin sınırları altında geçen iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir dönemimiz içerisinde mümkün olduğu kadar sivil toplum kuruluşlarına, muhtarlarımızla, derneklerimizle, insanımızla, Süleymanpaşa esnafımızla birebir, dişe diş birlikte projeler üretmeye çalıştık.
Ben Çanakçı köylüyüm. Bir bakıyorsunuz yaşlılarımız bugün varlar, yarın yoklar. Şu anda elli beş köy dört belde eski adıyla söylüyorum. Şu anda yetmiş sekiz mahalleye çıktık. Özellikle kırsal köylerdeki ve beldelerdeki en yaşlı amcalarımızı, ninelerimizi alıyoruz. Yılbaşı itibariyle bir provasını yaptık. Ee, onlara kameralar gidiyor. Onların yaşadıkları göçten itibaren aslında yaşadıkları neler var? E, şey, mahallede, köyde kimler yaşıyordu? Hangi anılara sahipti? O köy, mahalledeki tarihi kültürel alanlar nelerdi? Onların dilinden, büyüklerimizin dilinden onların anısını yaşatabileceğimiz bir proje başlıyor ki bence çok kıymetli bir proje. E, bu konuda da e, Beste Başkanıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah onu da hep beraber belgesel olarak izleyeceğimiz çok güzel bir yayın olacak. Şimdi hediyemi alayım.
Şimdi
Beni susturamazsınız bak.
Başkanım.
ufak, ufak bir şey de ben eklemek istiyorum.
Gel.
Ee, Cüneyt Başkanımızın e, katkılarıyla biz Süleymanpaşa Kent Konseyi'nde gelen bütün misafirlerimizi Tekirdağ e, yerel yazarlarının kitaplarıyla e, ağırlıyoruz.
Şu alacağız galiba.
Onlarla e, ödüllendiriyoruz. E, Edebiyat ve kitap dostu Süleymanpaşa e, için böyle bir hayalimiz var. Ben Katip Çelebi'nin Cihannuma adlı eserini kıymetli başkanıma hediye ediyorum, bizlere verdiği destekten dolayı.
Başkanım beş sarın biraz da böyle.
Teşekkür ederim Beste. Bayağı da ağırmış.